Manavgat Kaymakamlığı, Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası İşbirliği ve Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle bir tarih daha turizme kazandırılacak. Alternatif turizm için çalışmalar yürüten Manavgat ilçesinde taş döşemeden oluşan tarihi kervan yolunda rota oluşturulacak. İhaleye alan firma çalışmalara başladı ve rota belirlemek için keşif yapıldı.
Manavgat Kaymakamlığı ve Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası işbirliğinde gerçekleştirilen ve Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle ortaya konulan proje alternatif turizme önemli bir değer kazandıracak. Ortak projede Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın Manavgat'tan geçtiği taş döşemeden oluşan yüz kırk beş kilometrelik tarihi kervan yolunda rota oluşturulacak. Ve o rota için keşif çalışmaları başladı. Keşif çalışmalarına MATSO Başkanı Ahmet Boztaş, yönetim kurulu üyeleri ve ihaleyi alan firma yetkilileriyle akademisyenler katıldı.
Bugün Selçuklu yolunun e, yolunu keşif için e, Ali Çetin etabından başladık. Arıkçalı Mezarlığı'ndayız şu anda. Arıkçalı Mezarlığı'ndan Karakaya Köyü'ne taş döşeme yollardan yürüyerek, atamızın izlerini takip ederek yürüyeceğiz. Bu bir keşif yürüyüşü.
Yolun Manavgat'ın Karakaya Mahallesi'nden başlayarak Beyşehir sınırına kadar devam edeceğini ifade eden Boztaş, yolda ihaleyi alan firmanın keşif çalışmalarına başlandığını kaydetti. Keşif çalışmasının tamamlanmasının ardından bölge alternatif turizm için hizmet verecek.
Turizmemize, bölgemize, Manavgat'a, e, ülkemize hayırlı olur inşallah. Bir rota ortaya çıkartacağız. Bugün Bismillah diyerek başladık.
Çalışmaların tamamlanmasının ardından tarihi yolu yurt içi ve yurt dışında tanıtarak turizme yürüyüş gruplarına, trekking ve doğa severlerin hizmetine sunulacak. Tarihin gün yüzüne çıkmasının yanı sıra bölge ekonomisi ve ticaretine katkı sağlayacak. Firma yetkilisi Hamza Kocatepe'de bu projede yer almaktan son derece mutlu olduklarını belirterek MATSO yönetimi ve bakanın desteğiyle bu projeyi gerçekleştirdiklerini söyledi.
Gerçekten doğasıyla çok güzel, turizm potansiyeli açısından da e, katma değeri yüksek olan bir yer. E, bu projeye biz de e, dahil olmaktan, projede çalışmaktan çok mutluyuz.
Pamukkale Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi öğretim üyesi Emin Öztopsa, Manavgat'a farklı branşların da içine barındıran tarihi ve güzel yürüyüş rotası kazandıracaklarını söyledi.
Branşımızı e, gerekliliklerini de burada yerine getirip e, Manavgat'a güzel bir e, yürüyüş rotası kazandıracağız inşallah. E, farklı branşları da içinde barındıran çok güzel bir rotayı kazandıracağımıza inanıyorum.